Ee, vay be hay be. Arkadaşlar bakın bakın güzelliğe bakın, güzelliğe bakın, güzelliğe bakın.
Так, ну смотри.
Пожалуйста.
А, да? А,
Да, конечно. Arkadaşlar bakın şöyle büyük bir çalışma şeyi. Mo- Moscow's most desirable neighborhood. Nicole. Спасибо большое. Ete bakın. Şimdi mantı. Ete Uzbek?
Да, да.
Ha. Arkadaşlar işte.
А, подожди, или грузинская. А, грузинская, грузинская.
Грузинская.
Хинкальная.
Türk Türk'ü Türk Türk'ü gurbette çıkar.
Там хинкальная написано.
Книги? Книги mi? Книги ha?
Книги.
O. Отлично, идеально. Arkadaşlar her sokakta görebilirsiniz bu insanlardan. Yani Moskova'da sanat çok önemli bir yerde. Sadece Moskova'da değil, Rusya'da diyebilirim aslında. Şimdi biz bir sürü farklı cuisine'in olduğu yere, yani mutfağın, farklı ülkelerin mutfağının olduğu yere gidiyoruz. Orada bilmiyorum bir şeyler yiyeceğiz de ben geçen sene pek şey yapmamıştım. Bakalım bu sene inşallah güzel bir şey bulurum kendime göre. Arkadaşlar burası böyle bir yer. Bir sürü yerin mesela Asian Bistro var. Burası Asya yemekleri. Burada ne yemekleri var bilmiyorum. Muhtemelen Amerikan yemekleri. <laughs> Ee, pizza, burası İtalyan yemekleri. Sonra ileride Kore yemekleri var. Şimdi beni nereye götürüyorlar peki biliyor musunuz? Wow. Yunan mutfağına götürüyorlar. Evet abi, Yunan mutfağına. Aha.
Yunan mutfağına geldik. Tabii ki çirkeflik yaptım, adamlara sataştım ve e, Yunan mutfağını yemekten vazgeçtik. Bakın burada. Aa, Indian. <laughs> Indian. Yes. They are cutting with their food. <laughs> Oh, курицу.
Блин, как турецкой нету?
Ну, тут турецкой нет.
Реально ya, что это?
Что, корейская? А, корейская. Но? О, ну я вот какую-нибудь лапшу.
Здравствуйте. Tamam, I want this.
М.
What if you will not like?
Хорошо?
А что такого? Это же просто лапша.
I will like, Aşkım.
Просто там кимчи.
Лапша.
I can eat everything.
Я думаю, либо вот это, либо вот это.
Курицу. Лучше, лучше. Какой лучше?
Um, I like uh, beef more than chicken, but I like both. No, more.
А мне что, вот это взять?
Ну, давай разное возьмем.
Okay.
Понятно.
А, Влада, я, ты. Окей? А попить что?
Да, конечно. Arkadaşlar, Rusya'nın en popüler içecek markası Pimm's dedikleri yer. Şurada türlerini görüyorsunuz. Biz bir tane şundan aldık. Bir tane de bundan aldık. Arkadaşlar ananası yerleştiriyor. Yerleştirmeye çalışıyorum. Давай. Ah, давай. Давай. Ah. Sasha, это твой? Evet, burada ağır abilerimiz var. Değil mi? Big abi, big abi. Big, büyük abiler. <laughs> Ağır abi. Evet arkadaşlar, yemeğimiz geldi. Şöyle ben ne yediğimi inanın bilmiyorum. <laughs> Burada bir şey var. Bu ne? Bu ne abi? İsmi ne? İsim. İmya.
Морепродукты.
Ee, duydunuz. İsim? İmya.
Seafood, э, токпоки.
Tek tek
Алло.
Evet, şu anda ben dene, denememi yapacağım. İlk denemeyi ben yapacağım. Arkadaşlar beni bununla yemeğe zorladılar. Şimdi ilkini bakın şöyle aldıktan sonra ikinciyi de şöyle
Ну, короче, да, вообще понимаю. Ну, понятно.
tak. Ya Sasha tak.
Не, ну я знаю.
Hı, tamam. Da.
Ну,
Один раз. Один раз. Так.
Спасибо большое.
Один раз.
Что
Так, это.
Давай, пока.
Что один раз?
Şimdi. Firstly, начало. Da.
Подожди, он хочет.
Da. Tamam.
Угу. И вот так вот. Блин, почти. Не-не-не. Это.
<laughs> İşte.
Вот указательный, ну да.
Блин.
Ладно, покажи.
Don't you know how?
Um, no, of course not.
А я не знаю, как вот так, ну, типа. Ой.
Şimdi bak. Ya arkadaşlar bunlar popüler kültür şeyleri abi.
<laughs> Bir dakika, вот так.
Alacaksınız çatalı. <laughs> Bir türlü yiyemedim hacı.
О. М. Вкусненько.
Lately, we will teach you.
Ha.
А что они такие большие?
Arkadaşlar güzel bu arada. Gayet güzel. Şimdi ben kapatıyorum, hızlıca yemeğimizi yiyelim. Kendinize iyi bakın. Bugün Kore mutfağından Kore değil mi? Evet. Evet arkadaşlar, bugün Kore mutfağından wok'u denedik. Wok gayet güzeldi. Bunun etlisi var. Normal beef dediği dana etlisi var. Sonra normal tavuklusu falan filan var. Ben dana etlisini aldım. Gayet memnun kaldım. Ki gerçekten doyuruyor da. Fiyatı yaklaşık altı yüz rubleydi. üç yüz T L falan denk geliyor. Bence Türkiye şartlarında normal diyebileceğimiz şeyler. Şimdi bir de Moskova sant merkezdeyiz, yani Moskova merkezdeyiz. Normal. Diğerlerini pek beğenmedim. Deniz yemekleri falan vardı. Biz abi biz Türk olduğumuz için deniz yemeği pek alışık değiliz deniz yemeklerine. Sevmiyoruz daha doğrusu deniz yemeklerini. Belki hep yine diyorum ya, ekmek kültürümüz var mesela. Fakirlikten geliyor ekmek kültürü. Belki bu e, balık yememe kültürü de yine fakirlikten geliyordur. İnanın bilmiyorum. Üç tarafımız denizle çevrili. Dört tane deniz var bizim ülkemizde ama ne yüzmeyi bilen var ne denize e, şey deniz yemeği seven var. İlginç. Mesela burada Moskova'da herkes den-, e, balıktır, ondan sonra deniz ürünleridir. O şıpır şıpır yiyor valla. Evet öyle. Ee, şimdi ben kapatıyorum. Biraz dolaşacağız etrafta. Yemeğimizi de yedik. Modumuz güzel.
Хочешь?
Ee, niyet niyet niyet.
<laughs> Такой, фу.
Ee, Yemeğimizi yedik, modumuz güzel. Şu anda her şey yolunda. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.